Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Raft, yani oyunumuzun adı Raft. Raft bilmeyenler için anlatayım nasıl bir oyundur. Ee, şöyle gördüğünüz gibi küçük bir kayık içerisinde başlayıp e, denizden topladığımız eşyalarla beraber e, kayığımızı büyüterek e, buradan tab tuşuna basarak burada önümüze çıkan eşyalarla, örneğin su yapmak için Simple Purifier inşa etmemiz gerekiyor. Burada deniz suyunu ısıtarak arkadaşlar e, biz temiz su elde etmeye çalışıyoruz ve bu e, şekilde yaşamımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Fakat denizde aynı zamanda e, bir köpek balığı var. E, şey okyanusta ve biz bazen köpek balığı saldırılarına maruz kalıyoruz. E, dolayısıyla onları da e, onlara da başa çıkmamız için e, kılıç, mızrak tarzı şeyler e, yapabiliyoruz oyunda. Mesela şimdi bizim ilk önce en önemli kaynağımız ne? Su. Yiyecekten önce su bizim için önemli. O yüzden bize üç tane daha e, lif ve beş tane daha odun lazım arkadaşlar. Şu gördüğünüz büyük varillerin içinde daha fazla eşya çıkıyor. Yani normalde şuradan tek tek topladığınız tahtalarla e, orada normalde beş tane veyahut on tane tahta çıkıyor. Veya şöyle yakınlaşarak E'ye basarak da serice alabiliyorsunuz arkadaşlar o çıkan şeyleri. Ve fakat bazen yakalaması gerçekten zor e, oluyor. Çünkü çok uzakta oluyor nesneler. Bakın mesela gördüğünüz gibi. Onu yakalayabilir miyiz? Yok, onu yakalayamadık. E, arkadaşlar işte böyle bazen çok zor oluyor. Yakalayamıyorsunuz. E, bazen de şöyle direkt. Aha, mesela böyle suya düştüğünüz zaman köpek balığı sizi görürse e, otomatik yem oluyorsunuz ve e, köpek balığına size cidden çok fazla vuruyor. Bakın. Ee, burada köpek balığı geçiyor. Bu köpek balığı cidden çok fazla hasar veriyor. İki tane daha odun lazımmış. Onları da hemen hızlıca yakalayalım. Abi bu kadar beceriksiz bir adam görmemişsinizdir herhalde. Kusura bakmayın. Cidden toplaması e, kolay değil. Yani e, kaçırabiliyorsunuz, hesaplamanız lazım. Galiba oldu, aynen. Bakın şimdi arkadaşlar, bunu köşeye koyduğunuz zaman köpek balığı saldırırsa bu direkt yem oluyor. O yüzden bunu biraz daha ortaya yerleştiriyoruz. Ve e, bunu yakalayabilmemiz, bunun içine e, su koyabilmemiz için biz bir bardak e, yapmamız lazım. Ve bardak bizden dört tane plastik istiyor. Bizim dolayısıyla e, arkadaşlar plastik bulmamız lazım. Plastiğimizi de bulduk ve bakın bardakla denizden su alıyorsunuz arkadaşlar, üstüne koyuyorsunuz ve neden başlamadı? Pardon, bunu attık. Bir dakika. Biz yanlış şey mi yaptık? Yo, doğru şey yaptık. Tamam.
Ha, pardon. E, odun yerleştirerek arkadaşlar e, şey yapıyorsunuz. Zemini hazırlıyorsunuz ve ardından e, yakmaya başlıyorsunuz. Ve suyunuz orada birkaç saniye içerisinde hızlıca oluyor arkadaşlar. Fakat e, bizim bundan sonra da yiyecek için bir şeyler yapmamız lazım. E, şöyle bir bakalım. Simple Grill. E, ve öncesinde arkadaşlar bizim bir fishing rod, yani ip ve e, tahta bulmamız lazım arkadaşlar. İp ve tahtayı da e, ip bildiğiniz üzere buralardan çıkmıyor. O yüzden ipi kendimiz yapıyoruz. İpi de nasıl yapıyoruz arkadaşlar öğreneceğiz, ben de bilmiyorum. Şimdi bak, e, ipi nasıl yapıyoruz? Onu çek abi. Şunu alalım hemen şuradan. Şimdi bakalım e, ipi nasıl yapıyoruz arkadaşlar. İp burada nerede? Heh, bakın rope. Üret abi. Şimdiki alet edevatlarından bunu yapmamız için bizim üç tane daha ipe ihtiyacımız var. Yani biz e, lif toplayacağız. Yani kısacası biraz daha e, loot yapacağız. Ne bulursak arkadaşlar. Ne bulursak toplayacağız. Bunu alalım. Bunu da alalım. Gel abi. Helal. Tamam. Şimdi yapabiliyor muyuz? Ee, fakat bize bir tane daha lazım. Şimdi oldu mu peki bizim o baltayı yapabilmemiz için? Yok. İki tane daha lazım. Tamam abi, iki taneyi de zamanla yaparsak. Bak, bakın arkadaşlar, elimize bardağı alıyoruz, dolduruyoruz, içiyoruz. Sonra buradan tekrar dolduralım. Bu e, her seferinde yapılsın. Bu arada arkadaşlar şeyimiz kırılabiliyor. Ee, bunu da şimdiden size söyleyeyim. Ee, şu an topladığımız eşya topladığımız, bakın böyle köpek balığı saldırıyor arkadaşlar. Ve e, kırabiliyor. Ve bu sizin başınıza cidden çok büyük sorunlar açabiliyor. E, kırdığı zaman cidden çok şey yapıyorsunuz. E, zor şey yaşayabiliyorsunuz. Zorluklar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden bunu kırdırmamaya e, özen göstermeniz lazım. Biz suyumuz oldu arkadaşlar. E, suyumuzu alalım. Ama suyumuz olmamış. Tamam. Şunları toplayalım arkadaşlar. Bunu alamadık mı? Hayır. Gitmesine izin veremez. Tamam. Şimdi bence artık arkadaşlar ipi e, yapabilmemiz lazım. Güzel. İpi yaptık mı? Hayır, yapamadık abi. Bizden e, yine lif istiyor. İpi yapmamız için biraz daha şey toplamamız lazım. Getir abi. Sen zaten bana doğru geliyorsun. Seni bir alayım önce.
Tamam arkadaşlar, şu anda yapabiliyoruz bakın. Bunu craftladık ee, ve ondan sonra bizim arkadaşlar e, şunu yapmamız lazım. Bunun için ne istiyor? Hmm, bizden üç tane ip istiyor arkadaşlar. üç ee, tane ipimizi biz bir toplayalım. Tamam, çok iyi. İpi bir üretelim arkadaşlar. Oldu mu olmadı. Tamam, bir tane daha ip istiyor arkadaşlar. Bir tane ipi de şimdi bulacağız. Gel abi. Kardeş iki dakika bir saldırma sen. Sen iki dakika bir saldırmasan biz zaten seninle çok iyi anlaşacağız da. Ee, çok sen çok aç olduğun için sürekli bir saldırma eğilimindesin. Şimdi arkadaşlar biz bunu da ürettik. Fakat ondan önce bizim üretmemiz gereken building hammer var. Öncelikle arkadaşlar şunu bir ee, nerede o? Tamam. Şimdiki arkadaşlar bunu ee, nereye yerleştirelim? Şöyle bir yerleştirelim arkadaşlar ve biz e, balık tutmaya başlayalım. Böyle balık tutarak arkadaşlar e, şeyimizi yapıyoruz. Yani yaşamımızı devam ettirmemiz lazım. Fakat ondan önce arkadaşlar balıklar bize e, şey balıklar diyorum, köpek balığı bize saldırmadan önce mesela biz şu anda balık tuttuk değil mi arkadaşlar? Biz balığımızı tuttuk. E, buraya yerleştiriyoruz. Abi çiğ balığı yemeseydin katır kutur yedin çiğ balığı valla. Attık bunu arkadaşlar. Oltamız o arada balık tutsun. E, açlık ve susuzluk sınırımız da düşüyor arkadaşlar. Bunları da aynı zamanda kontrol etmemiz lazım. Yani oyun gerçekten arkadaşlar e, güzel. E, evet. Şimdiki abi. Balığı buraya yerleştirelim. O balık orada olsun arkadaşlar. Bizim aynı zamanda burada suyumuz olmuştu. Bunu içelim. E, ve aynı zamanda burada da suyumuz olmaya devam etsin arkadaşlar. Fakat bizim building hammer inşa etmemiz lazım ki e, köpek balığı saldırmadan önce bu şeylerin e, bizim kayığımızın etrafını geliştirelim. O yüzden de arkadaşlar bizim e, bazı şeyleri biraz daha hızlı bir şekilde inşa etmeye başlamamız lazım. Köpek balığı saldırmadan önce bizim e, şimdi onu inşa etmek için ip lazım. İpi yaptım abi. Başka ne lazım bize? E, dört tane şey. Tamam. Şimdi arkadaşlar building hammer inşa ettik. Building hammer'ı elimize aldığımız zaman bakın iki odunla bir zemin oluşturabiliyoruz. Biz hemen e, iki tane odun toplayalım ve zeminimizi oluşturalım arkadaşlar.
Birinci odun. Bir tane daha odun. Şunu yakalayabilir miyiz? Hadi yakaladık arkadaşlar. Bakın. Şimdi bizim e, taktiksel olarak bunu e, buraya yerleştirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü e, belli bir süreden sonra e, işler daha da zorlaştığı vakit e, köpek balığının bize saldırmamasını önlememiz lazım. E, ve dolayısıyla buralara bunları yerleştireceğiz. Bunu da alalım. Çok iyi abi. Bunları da böyle hızlıca alıyoruz. Fakat arkadaşlar bizim aynı zamanda neye ihtiyacımız var? Ee, bakın oltamız kırıldı. Yani bizim plastik hookumuz kırıldı. Fakat e, bunu yapmak çok kolay arkadaşlar. Direkt e, yapabiliyorsunuz. O yüzden bunun bir bakın saldırıyor, gördünüz mü? Biz e, buraya bir tahta kurmasaydık. Bakın biz buraya bir tahta kurmasaydık şu anda belki de buna saldıracaktı ve bunu yok edecekti arkadaşlar. Ama dayıoğlu sen oraya çarparsan biz nasıl çıkalım? Şimdiki abi. Biraz daha büyüdüğümüz zaman arkadaşlar, e, teknemizi biraz daha büyüttüğümüz zaman da buralardan şey yapabileceğiz. E, buralara gidip araştırma, yani research aktivitelerine başlayabileceğiz. Bakın oyun bizi otomatikman zaten atıyor o tarafa. E, kurtarıyor bizi, bir yere takılmamamızı sağlıyor. Şimdi abi biz e, bir tane daha oduna ihtiyacımız var. Ve fakat arkadaşlar geceleri e, bizim uyuyup dinlenmemiz lazım her insan gibi. Uyuyup dinlenip enerji toplam, toplamamız lazım. E, dolayısıyla bizim için çok önemli. E, fakat inşa edeceğimiz ve buraları büyütmek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar e, bizim suyumuz olmuştur değil mi? E, buradan suyumuzu alıp bir içelim. Buradan dolduralım, o su olsun. Bizim balığımız olmuş arkadaşlar. Bir balığımızı yiyelim. Açlığımız olana kadar biz bir balık tutalım. Balıkları ben biraz stoklamak istiyorum. İlk etapta iki üç tane balık e, bir stoklamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü balık bizim için cidden önemli. At abi oltanı bir daha. Balık bizim için ilk etaplarda çok önemli arkadaşlar. Çünkü başka yiyecek kaynağımız yok bizim. Başka yiyecek kaynağımız da bulunmadığı için arkadaşlar bizim için şu an balık çok önemli. Ama biz o süs bir şey yakalamışız. Biz balık yakaladık, yakalamadık mı? Yakalamışız. Balığımız burada olsun. Arkadaşlar ben orada oyunun biraz e, sesini kısayım çünkü sesi çok geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdiki biz yine devam ediyoruz abi. Biz yine kaldığımız yerden e, gelişmeye devam ediyoruz. Fakat şimdiki arkadaşlar e, şunu da bir alalım.
Aman dalgalar, dalgalar bizi şey yapmasın. Şimdi arkadaşlar biz neyi inşa edebiliriz diye düşünüyoruz. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben de oyunu çok bilmediğim için sizinle beraber e, bir şeyler yapıyorum. Bakın yatak inşa etmemiz lazımmış fakat bizden çivi istiyor. Hmm. Şu anda bunlara girebileceğimizi düşünmüyorum. Çivi nasıl yapılıyormuş? Scrap'le yapılıyormuş. Yap abi. Aslında arkadaşlar yatak yapabiliriz. Sadece biraz daha bizim e, etraftan bir şeyler toplamamız lazım. Tamam abi, yatağı yaparız. Tamam arkadaşlar, yatağımızı da yapalım. Burada güzelce e, yatalım. Bir uyuyalım. E, sabah uykumuzu bir güzelce alalım arkadaşlar. Çünkü uykumuzu alırsak biz daha iyi e, toplama yapabiliriz. Yatak için abi plastik ve biraz daha loot'a abanmamız lazım. Biraz daha e, bir şeyler toplamamız lazım sağdan soldan. Ve aynı zamanda arkadaşlar köpek balığıyla savaşabilmek için e, etraftan şeyler toplayabiliyoruz. Nedir onun adı? Bazı eşyalar ve malzemeler var. Bazı eşyalar ve malzemeleri toplayabiliyoruz etraftan. Hadi ya, onu alamadık mı? Hmm. Peki abicim, bizim suyumuz oldu mu? Ee, bizim suyumuz oldu değil mi? Çok iyi abi, iç onu. Şuradan doldurup bu işi yapsın orada. Ee, arkadaşlar acıkmayalım diye ben bir balık yakalayayım biraz. Saldırma köpek balığı. Bak biz seninle bu aralar iyi anlaşıyoruz. Benim burada avladığım şeyler senin dişinin kavuğunu doldurmaz oğlum. O yüzden bence hiç gerek yok ya. Sen şey yapma yani. Güzel abi, bizim şimdik. Heh, pişmiş etimiz de geldi arkadaşlar. Bu biz pişmiş eti bir yiyelim. Pişmiş eti yedikten sonra arkadaşlar şöyle bir atalım ve şunları da bir alalım. Yatak yapmamıza arkadaşlar plastik kaldı. Güzel. Plastiği de avladıktan sonra e, yatağımızı da yapıp rahat rahat uyuyabileceğiz arkadaşlar. E, güzel de abicim plastik gelmiyor ki. Heh, şurada var. Onu hayatta tutamayız bu arada. Hadi be. Yalnız çok yakın geçti. Köpek balığı dayı gelme bak, ben seninle saygı çerçevesi içerisinde yaşıyorum. Ben senin malına zarar vermiyorum. Sen de benim malıma zarar verme. Şimdi arkadaşlar yatağımızı craftladık. Yatağı buraya inşa etmeyeceğim şu anda. Biraz daha şeyi geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın köpek balığı inşa etseydim yatak gidecekti. Yatak bizim için önemli arkadaşlar. Kanki ama sen böyle saldırdığın zaman biz seninle anlaşamayız yani. Biz seninle kötü düşersek bunun sonu hiç hayır olmaz. Şimdi arkadaşlar şurayı da tamamlayalım. E, yatağımızı da koyalım ve videoyu bitirelim. Abi plastik çıkmıyor ki. Bizim en çok ihtiyacımızın olduğu zaman da plastik çıkmıyor arkadaşlar.
Vallahi billahi ihtiya- en çok ihtiyacımız olduğu zaman da plastik çıkmıyor. Ben anlamadım ya. Abi plastik plastik bunlardan buluyoruz zaten. Allah rızası için bir, bir iki plastik versen ne olur? Vallahi billahi plastik yok ya. Aha. Abi onu cidden eline alamıyor musun? Tamam, güzel. Hop, varili de pikledin. Çok iyi abi. Ee, şu tahtayı da al. Şu plastiklere gider miyiz? Gideriz ama. Bu kaç plastik veriyor? Bir plastik mi veriyor? Sanki bir plastik vermeseydin iyiydin ya. Bir tane daha yapıp çakacağım bu arada evi direkt. Güzel. Şimdi arkadaşlar, e, şuraya bir tane daha açamıyor muyuz? Al abi onu. Bir tane daha plastik lazım. Oyun bir plastik daha gönderir misin ya? Şöyle atsam. Yok abi. İşlemedi oyunu, oyunu işlemedi. Tamam arkadaşlar, şu an yapabiliyoruz. Ee, ben şuraya bir tane daha yapıp arkadaşlar yatağı, e, tam ortaya şöyle mesela yerleştirdim ve uyuduk. Sabah uyanabiliyoruz. Sabah bakın. Gün şuradan, şuradan güneş doğuyor yavaşça. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadardı. Bence maceramızın, e, iyiye gideceğini düşünüyorum. Yani burada gelişebileceğimizi düşünüyorum. E, tabii ki bu biraz da size bağlı arkadaşlar. Sizin, e, videoya gelen yorumlarınız ve beğenileriniz üzerine diğer seriler tabii ki daha hızlı gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.